Haksız bir hayattan arınmış, kutsal işler yapma hevesiyle dolu herkes, tanrıların yüzüne korkmadan baksın, mutluların hayırlı izlerini takip etsinler. Bizi saymalarından ötürü kendi umutlarına iyi bir hayat yolu bulsunlar. Tanrıların gözlerinin ve kulaklarının yakınında görevleri olan adaklarını, kurbanlarını yerine getirsinler. Bir gün batımı, Doğu ve Batı'nın Herakles'ten Apollo'ya, Zeus'tan Kommagene tanrıçasına tüm mitolojik tanrıları, mağrur ve ciddi bakışlı kartallar, heybetli arslanlar, Tanrı Kral Antiochos'un kutsal mekanında toplanırlar. Onu ebedi istirahatgahına gönderirken vasiyeti üzerine, nice gün doğumlarından gün batımlarına, onu bekleyeceklerine, hazinesini koruyacaklarına, tanrıların gizemlerini rüzgarla dost düşman herkese fısıldayacaklarına söz verirler. Dünyanın varoluşundan beri ölümsüz tanrılar ve ölümlü insanlar arasındaki onca savaşa rağmen, Kral Antiochos bu anıtı tanrılarla insanın birbirine en yakın olduğu 2150 metrede tanrılara teşekkür için yaptırır. Güneşin batışındaki mucizevi renk değişimleriyle geçmiş gelecek olur. Tarihin belgeli gözlemcisi, Malatya'nın ilk kuruluş yeri, bugünkü Malatya'nın 7 kilometre kuzeydoğusundaki Orduzu'da bulunan Arslantepe Höyüğü. Bundan yaklaşık 6000 yıl önce burada bir şehir devletinin kurulduğunu, daha sonra da Hitit şehir devletine ev sahipliği yaptığının günümüze ulaşan kalıntıları. Yaşanmış tarihe sonsuz bir saygıyla onun koruyuculuğunu tüm teknolojik gelişmelere rağmen insanoğlundan daha iyi yapan höyükler, zamanın bekçileri aslan taşlar, Malatya ve çevresini bir açık hava müzesi görünümüne büründürür. Asur, Pers, Kapadokya, Kommagene, Roma, Bizans ve Arapların egemenliğini yaşayan topraklardaki tarihi kalıntılar, her ne kadar zamanın, daha da önemlisi insanların yıkım savaşından nasibini alsa da, Malatya Müzesi paha biçilemeyen, hiçbir yerde örneği bulunmayan eserlerle doludur. Malatya Müzesi'nin kuruluşundan önceki dönemlerde yapılan arkeolojik çalışmalarda, Aslantepe Höyüğü'nden çıkarılan ve bu höyüğe adını veren koruyucu arslanlar ve Kral Tarhunza'ya ait heykeller, halen Ankara Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Tarihi İpek ve Kral yolları üzerinde nice kralların sahip olmak istediği, uğruna kan döktüğü bu topraklar, konuklarını ağırlamak, onları olanaklı olduğu ölçüde rahat ettirmek için her biri bir başka güzel birçok kervansarayı bünyesinde barındırır. Konukların sorunsuz bir şekilde seyahat etmelerini sağlamak için de yollar ve ince belli, zarif köprülerle donanır.
Tüm bu zenginliğin üzerine Selçukluların tarih süzgecinden geçirip yürek ve us imbiğinden süzerek oluşturdukları her biri ayrı bir sanat eseri camiler, medreseler, hanlar, hamamlar Anadolu'yu olduğu gibi Malatya'yı da süsler. Uzun tarihi geçmişi boyunca stratejik konumu, yüksek dağlar arasındaki verimli topraklarıyla, İpek yoluna yakınlığıyla tüm kralların sahibi olmak istediği, uğruna çağlar açıp kapayan, uygarlıklar batırıp doğduran savaşlar yapılan Maldiya, Meliteya, Melidde, Melita, Malatya ve Malatya 3500 yıldır değişmeyen adıyla. Efsaneye göre Zurbahan'da uyumakta olan derviş her yıl uykusundan uyanarak gördüğü insanlara "Malatya altın sabanla sürülüyor mu?" diye sorar, istediği cevabı alamayınca tekrar uykuya dalarmış. Tarlalar altın sabanla sürülür mü bilemeyiz ama yeraltı ve yerüstü suları açısından oldukça zengin olan Malatya, 60'lı yıllar sonrası Türkiye'nin kalkınma hamlesi içinde önemli bir yer tutan barajlarla sularına sahip çıkıp zenginliğine zenginlik, gökkuşağına zümrüt mavisini katar. Bir damla su hayat katarken cansız zerdaliye, Malatya'nın yeşile boyalı uygarlıklara neden ev sahipliği yaptığını anlamamak mümkün değildir. Malatya çağlayanları bentlerinden taşar, kurak ovalar yüzyılların hasretiyle suya kavuşur. Doğanın zaman içinde olağanüstü bir sabırla işlediği gözlerden uzak Levent Vadisi, Malatya'nın olduğu kadar Türk turizminin de geleceğinde önemli bir yer alacaktır. Yüksek ovaları, suları, yeşil vadileri, tanrıların beklediği dağlarıyla geleceğe umutla bakar Malatya ve Malatyalılar. Karasal iklimin hakim olduğu Malatya, barajların da etkisiyle son yıllarda Akdeniz iklim özelliklerini gösterir hale gelmiştir. Bitki örtüsüyle, çiçeğiyle, akşam esen ılık meltemiyle mevsim değişir, her yer Akdeniz olur. Uzaktan tipik bir Anadolu şehri olan Malatya, giderek modern bir kent görünümünü alır. Genel anlamda ekonomi tarıma dayalıdır. Kuru ve sulu tarım Malatya'nın hemen hemen her yerinde modern yöntemlerle yapılmaktadır. Malatya denilince akla gelen kervanbaşı kayısı, üretimi ve işlemeciliğiyle ayrı bir sektör olarak gelişmektedir.
5000 yıl önce ana vatanı Türkmenistan, Orta Asya ve Batı Çin'i içine alan yerlerden ayrılıp, kendine ikinci vatan olarak Malatya'yı seçen kayısının peşinden gelen Türklerle kader birliği eder. Malatya'nın sarı altını. Çiçekler gibi özenle sulanır, yemyeşil dallardan elle teker teker toplanıp, gencecik kınalı ellerde iğne oyaları gibi işlenir. Sağlığa, güzelliğe, ebedi hayata uzanırken yeni nesiller yaratmaktaki katkısını bilen tüm insanların sofrasında Avrupa'dan Amerika'ya, Amerika'dan Uzak Doğu'ya kadar marketlerde üretim yeri Malatya, Made in Turkey olarak baş raflarda yerini alır. Kayısının yanı sıra yeni yeni yaygınlaşmaya başlayan seracılık, yakın zamanda bilinçli tarımın renkli kollarından biri olacaktır. Adına yarışmalar ve festivaller düzenlenen dünyaca ünlü dalbastı kirazının vatanı yine Malatya'dır. Toprağa hakim Malatyalı kısa zamanda balıkçılığı da öğrenir. Yaylalarında yayılıp rüzgarla yarışan, pistlerde fırtınalar koparıp rekorlar kıran kanatlı Dost Karaca, Türkmen Bey gibi binlerce sultan suyunda yetişmiş safkan Arap taylarıyla Türkiye'nin yarış atı üretim merkezi. Osmanlı ordusuna at yetiştirmek ve sarayın gıda ihtiyacını karşılamak üzere kurulan Sultan Suyu Harası, günümüzde at yetiştiriciliğinin yanı sıra modern tarıma geçişte bir araştırma ve uygulama merkezidir. Sanayileşme, memlekete toprağa sahip çıkma savaşı, özellikle son yıllarda Malatya'nın dışa verdiği göçe dur deyip geri göçü sağlayacak Malatya'nın dış dünyaya açılan kapısı, Organize Sanayi Bölgesi. Osmanlılardan beri özellikle Yeşilyurt'taki el tezgahlarından günümüzün modern fabrikalarına dönüşen tekstil, diğer sektörlere duayenlik yaparak Malatya sanayinin önemli bir kolunu oluşturur. Malatya'da renkli ve canlı bir ticaret hayatı göze çarpar. Öteden beri el sanatlarından bakırcılık ve ayakkabıcılık geleneksel olarak halen yapıla gelmektedir. Malatya'da geleneksel toplum yaşamı dinamik ve üretken bir sosyal yapıya dönüşme süreci içindedir. Bu sürece en büyük katkıyı İnönü Üniversitesi sağlamaktadır. Üniversiteye paralel olarak kurulmuş olan Turgut Özal Tıp Merkezi, sadece Malatya'ya değil, Doğu Anadolu bölgesine de hizmet vermektedir. Gençlerine ve onların iyi yetişmesine büyük önem veren Malatyalı, onların geleceğe güvenle bakmasını sağlayacak ortamı da hazırlamaktadır.
Kısaca zengin tarihiyle, türküsüyle, halk oyunlarıyla, el sanatlarıyla, çok renkli kültür mozaiğiyle Türkiye'nin en küçük hücresidir Malatya. Bütünü kapsayan. Gelişen Malatya'ya ulaşmak, orada konaklamak, oranın tarihi ve kültürel güzelliklerini yaşamak için her nevi olanağı Malatya ve Malatyalılar size sunmaktadır. Gelin ve Malatya'yı görün. Oradaki tarihi, coğrafyayı ve büyük değişimi görerek, ülkemizin doğusuna ilişkin ön yargılarınızdan kurtulma şansını kendinize tanıyın. Malatya'dan ulaşılan Nemrut Dağı'na neden Tanrılar Dağı dendiğini, geçmişten günümüze ezgileriyle, mucizevi renk değişimleriyle, güneşin batışına dünyanın çok uzaklarından gelen ancak bu mekanda size hiç de yabancı olmayan insanlarla birlikte tanıklık yaptıktan sonra siz de anlayacaksınız.